Evet, basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz.
Zonguldak'ta Saadet Partisi'nin yedinci Olağan Genel Kurulu büyük bir katılımla gerçekleştirdik. Tek liste halinde Dedeman Otel'de Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan'ın da katılımı ile gerçekleştirilen kongre AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Necdet Sarı, Gelecek Partisi İl Başkanı Şenol Cin, Demokrat Parti İl Başkanı Menderes Uzun, İYİ Parti İl Başkanı Yavuz Erkmen, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Yardımcısı Metin Bank gibi önemli siyasi isimler de katıldı. Ayrıca Memur Sen İl Temsilcisi Kamuran Aşkar, Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeleri Tayfun Demir ve Yener Aslan Buğa ile Türkiye Emekliler Derneği Zonguldak Şubesi Başkanı İsmail Bayraktar ve sivil toplum kuruluşları temsilcileri de yer aldı. Kongrede konuşan Saadet Partisi Zonguldak İl Başkanı Burak Erol, elli altı yıllık bir siyasi tecrübenin temsilcileri olarak kongremizi yapmak için bir araya geldik. bin dokuz yüz altmış dokuzdan bugüne emeği geçen birçok büyüğümüz geldi geçti. Başta Erbakan hocamız ve arkadaşlarını, Zonguldak ilimizde teşkilatlarımızda çalışmış tüm emektar geçmişlerimize ve büyüklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara sağlık ve afiyet temenni ediyorum. Değerli misafirler ve teşkilatımızın kıymetli mensupları, Zonguldak vatanına bağlı, yurdumun insanı gönülden seven inançlı insanların olduğu bir şehirdir. Bu şehirde yaşamak, bu şehir ticari, siyasi, sosyal ve kültürel katkı sağlamak bizler için, hepimiz için en büyük mutluluktur. Zonguldak insanı, Zonguldak'ın suyunu içen insanlar mücadeleci olur. Bizler yerin yüzlerce metre altında taban yolları, baş yukarılar ve bacalar açarak kara elmas adını verdiğimiz taş kömürüne insanlığın hizmetini sunan, bu uğurda binlerce madenci şehidi veren bir şehrin evlatlarıyız. Zonguldak ilimizin hak ettiği hizmetleri alması için her alanda ve her konuda mücadele etmek hepimizin en büyük görevidir. Emeğin ve emekçinin başkenti olarak nam salan Zonguldak, yüz elli bine yakın insanla Ankara yürüdüğümüz ve sesimizi dünyaya duyurduğumuz dört sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan bir Ankara yürüyüşüyle madenci feneriyle Türkiye'yi aydınlattı dedik.
Hizmetleri her alanda alması için mücadele etmek hepimizin en büyük görevidir. Emeğin ve emekçinin başkenti olarak nam salan Zonguldak, yüz elli bine yakın insanla Ankara yürüdüğümüz ve sesimizi dört sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Ankara yürüyüşüyle tüm dünyaya sesini duyurdu. Madenciler haklı ve meşru bir müdafada bulundu ve demokrasi için en büyük gösterge oldu. İnsanı Zonguldak'ın suyunu içen insanlar mücadeleci olur.
Bizler yerin yüzlerce metre altında baş çukurlar, bacalar, taban yollar açarak kararmas diye adlandırdığımız kömürü yer üstüne çıkarıyoruz ve insanlığın hizmetine sunuyoruz. Ve böyle bir şehrin evlatlarıyız. Zonguldak ilimizde, teşkilatlarımızda çalışmış tüm emektar geçmişlerimize ve büyüklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara sağlık ve huzur temenni ediyorum. Değerli misafirler, kıymetli teşkilat mensuplarımız, Zonguldak vatanına bağlı, yurdumun insanını gönülden seven, inançlı insanların olduğu bir şehirdir. Bu şehirde yaşamak, bu şehire ticari, siyasi, sosyal ve kültürel katkı sağlamak bizler için en büyük onurdur. Kongre sonrası oluşacak yeni yönetimde görev alacak dava kardeşlerime şimdiden hayırlı olsun diyorum. Kendilerine üstün başarılar diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Yedinci olağan il kongremize uzaktan ve yakından katılma zahmetinde bulunan tüm katılımcılara yürekten ve gönülden teşekkür ediyorum.
Saadet Partisi'nin gerçek gündeminin ekonomi olduğunu ifade eden Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan yaptığı açıklamada Zonguldak için tarihi bir gün inşa ediyoruz. Saadet Partisi yedinci olan kongresini yapıyoruz. Takdir edersiniz ki çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Gerek ülkemizde gerekse bölgemizdeki hadiseleri endişeyle takip ediyoruz. Bir gözümüz Gazze'de, Suriye'de, Irak'ta, bir gözümüz asgari ücrettedir.
Ereğli'nin çeliğine, Alaplı'nın gür ormanlarına, Devrek'in baston ustalarına selam olsun. Selam olsun güzel şehir Zonguldak'a. Selam olsun kömürün kara sevdasına. Selam olsun madeni elleriyle kazan emekçilerimize. Selam olsun milletin kalkınmasında harcı bulunan Zonguldak'ın yiğit insanlarına. Asgari ücretli emeklerin ücretlerinde, enflasyonda, şiddet olaylarında. Evet, zor zamanlardan geçiyoruz. Ama bir ilanla sözlere başlamak istiyorum. Diyorum ki sakın ha Zonguldaklı hemşehrilerim yese üzüntüye kapılmasınlar. Saadet Partiler olarak, milli görüşler olarak, Zonguldak İl Teşkilatı olarak tüm bunları Allah'ın izniyle en kısa zamanda çözeceğiz biz. Gazze'deki acziyetimizin örtülmesinin karşısında duruyoruz.
Masum yetimlerin, mazlum anaların yanında olmaya devam edeceğiz. Şimdi Siyonist İsrail ateşkes adı altında Gazze'ye dayattığı bu durumu bir zaman kazanma taktiğine dönüştürmeye çalışmakta. Bu endişeyle takip ediyoruz biz. Netanyahu ateşkes anlaşmasının ikinci aşamasına ilişkin müzakerelerin başarısız olması durumunda Gazze'ye saldırıların devam edeceğini birçok kez son üç dört gün içerisinde ifade etti. Gazze'nin bugüne gelmesine, bu kadar acı çekmesine her ne kadar kabul etmeseniz de sizlerin de önemli payı var. Gelin bugün ateşkesin konuşulduğu günlerde, ateşkesin ilan edildikten sonraki süreçte üzerinize düşeni yapın ve Gazze'nin yanında duruyormuş gibi değil, gerçekten Gazze'nin yanında durun.
Emeklerin ücretlerinde, şiddet olaylarında evet zor zamanlardan geçiyoruz ama bir ilanla sözlere başlamak istiyorum. Diyorum ki sevgili Zonguldaklı hemşehrilerim, lütfen üzüntüye kapılmasınlar. Saadet Partisi olarak, milli görüş olarak, Zonguldak İl Teşkilatı olarak tüm bunları Allah'ın izniyle en kısa zamanda bitireceğiz dedik.
Buradan bir kere daha söylüyorum. Sizin aldığınız yanlış kararlardan dolayı çocuklar okula aç gidiyorlar. Asgari ücretler geçinemiyor. Emekliler kirasını ödeyemiyorlar. Gençlerimiz üniversiteyi bitirmelerine rağmen işsiz kalıyorlar. Evlerinde annesinin babasının eline bakmak zorunda kalıyorlar. Bizim bu soruları sorduğumuzda cevap ne biliyor musunuz? Cevap şu. İktidar bize dönüyor, siz bu işleri bilmezsiniz, biz ekonomistiz, en iyi ekonomiyi biz biliriz diyorlar. Kocaman bir yalan. Türkiye fakir bir ülke değil. Türkiye kaynağın olmadığı bir ülke değil. Biz iktidarın uyguladığı faiz politikasından dolayı, rant politikasından dolayı, yandaş politikasından dolayı ekonomimiz bugün bu hale geldi maalesef. Çalışma Bakanı çıkıp maaşları ödemekte sıkıntı çekiyoruz cümlesini kurmak zorunda kaldı maalesef. Ben size söyleyeyim. Saadet Partisi olarak bizim gerçek gündemimiz ekonomidir. Bizim gerçek gündemimiz hayat pahalılığıdır. Bizim gerçek gündemimiz bunlara bağlı olarak ekonomik sıkıntılardan doğan sorunlardan dolayı sosyal çürümedir. Bunların çözümü için bundan sonra takatimizin sonuna kadar çalışacağız inşallah. Koskoca Türkiye, koskoca bir devlet, Cumhuriyet'in yüz ikinci yılında hala çocuklarına okullarda bir öğün yemek verme meselesini çözemedi. Bugün biz bunları konuşuyoruz hala.
Değerli konuklar, değerli misafirler, biz diyoruz ki hayat pahalı, onlar diyorlar ki fahiş fiyatlarla mücadele ediyoruz, bunların kabahatlisi marketler diyorlar. Asgari ücrete ne zam verdiler? Yüzde otuz. Memura ne verdiler? On bir. Emekliye ne verdiler başkanım? Yüzde on beş zam verdiler. Peki kendi işlettikleri yere ne kadar zam verdiler? En az zam yaptıkları yere yüzde kırk beş zam verdiler. Gittikçe dibe batıyoruz. İnsanımızın asgari ücretin üstünde kiralarla yaşamak zorunda bırakan bir ekonomi modelini Saadet Partisi olarak bizim kabul etmemiz kesinlikle mümkün değil. Çünkü bu milletin acı reçetesini, acı faturayı milletimiz ödüyor. Bunlar ödemiyorlar. Onlar sırça köşklerde, konforlu koltuklarda oturmaya devam ederken Zonguldaklı hemşerim, Bartınlı hemşerim, Karabüklü hemşerim, Sakaryalı hemşerim bu faturaları ödemek zorunda kalıyor maalesef.
Tek listeyle yapılan kongrede yeniden başkanlığa gelen Burak Erol ardından tebrikleri kabul etti. Genel Başkan Mustafa Arıkan ve İl Başkanı Burak Erol daha sonra maden ocağını ziyarette bulundu.